Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemlerin Rabbi Rahman ve Rahim. Din gününün sahibi Allah'a mahsustur. Salat ve selam Hatemül Enbiya Habibi Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. İlahi ya Rabbi, rahmetine, merhametine, mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. El açtık, divanına durduk, dualarımızı kabul eyle. Dergahından bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım. Sayimizi meşkur, günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Hatemül Enbiya Habibi Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hainlerin tuzaklarını boşa çıkaran sensin. 15 Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sonlandırmak isteyenlere karşı bizlere yardım eden sensin. Ya Rabbi, vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle Allah'ım. Ayaklarımızı sırat-ı müstakimde sabit kıl Allah'ım. Ya Rabbi, okunan hatmi şerifleri dergâh izzetinde kabul eyle. Hasıl olan ecri sevabı Peygamber Efendimiz'e, aline, eshabına, etbaına hediye ediyoruz.